Merhabalar, kanalıma, yoluma, yolculuğuma hoş geldiniz. Bana eşlik etmek için lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer unutursanız sizi aha da böyle gagalarım, böyle gagalarım. Anlaştığımıza göre hadi videoya geçelim. Bu bölümde Güneydoğu Asya'da bulunan tek Müslüman ülke olan Malezya'nın Penang eyaletindeki anakaraya çok yakın ada olan Georgetown City ve civarını göreceğiz. Georgetown zamanında İngiliz işgaline uğramış ve adını İngiltere Kralı üçüncü George'dan almış. Bu sebeptendir ki şehrin tamamında İngiliz mimarisi hakim. Ve bir dönem buraya gelen bir sanatçı duvarda bir resim yapıyor. Yaptığı resim halk tarafından beğeniliyor ve meşhur oluyor. Yani turistik bir şey oluşuyor. Sonra devlet de buna diyor ki gel diyor resim çiz. Ve diyor bütün sanatçılara kapımız açık, gelip duvarları boyayabilirsiniz diyor. Penang'ı özel yapan olay da bu. Sokaklarda, duvarlarda sokak sanatları görebiliyorsunuz. Güzel güzel resimler görebiliyorsunuz. Şimdi hostelden çıktım. Çok açım. Biraz yemek yemeye gideceğim. Daha sonra da beraber Penang'ın sokaklarını gezeceğiz. Sizlere de elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şöyle bir tabak hazırladım. dokuz buçuk ringgit içecekle beraber ice lemon tea. Şu balık, şu brokoli zaten. Bu da öyle pişi gibi bir şey. Altında da ayrıca pilav var. Pilavı zaten kendilerinden veriyorlar. Ben şimdi müsaadenizle bunları afiyetle gömüyorum. Şimdi yemeği bitirmiştim ama kadın yeni bir yemek çıkarttı. Şöyle göstereyim. Karnıyarık. Yani bildiğiniz karnıyarık. Patlıcanın içinde bir şeyler var. Bunu görünce dayanamadım. Ee, aldım. Deneyelim bakalım içinden ne çıkacak. Yani evet, görünüş karnıyarık olabilir ama e, şekerli bile olabilir. Her şeyi beklerim. Ee, deneyelim bakalım. Tam da tahmin ettiğim gibi içinden balık püresi çıktı. Ve tuzlu değil, hafif böyle bir tatlı acı tadı vardı. Yani ne beklersin ki?
Çenti. Çenti. Merhaba. Selam de Türkiye'ye. <laughs> Böyle mi diyorsun?
Hey.
<laughs> Hello.
Nanti, see there.
Sen ne yapıyorsun burada? Hello. Böyle sokaklar çok güzel. Tek, yani tek bir yerde değil. Georgetown bütün sokaklarına böyle bölmüşler. Zaten o yüzden turist var. Çok fazla turist var. Ama böyle tek bir noktaya yığılmadıkları için hani böyle her yere parça parça bölünmüş. Buraya gelip bisiklet kiralayanlar da var. Daha sonra gösteririm yine. Bir tanesi bir şey var. Adamın teki bisiklet sürüyor. İki kişi önüne oturuyor. Bisikletli araba gibi bir şey. Heh, şunlardan bahsediyordum. Bu şekilde bunlardan da kiralayıp motor kiralarsın, bisiklet kiralarsın. O adamlardan kiralarsın. Geze gere göre göre insanlar bu şekilde buralarda dolaşıyorlar. Yol üzerinde giderken şöyle bir tapınak gördüm. Burası sanıyorum Çin Budist Tapınağı. Şeklinden, şemalinden ben onu anladım. İçeriye giriş var mı bilmiyorum ama şöyle yavaştan içeriye doğru gideceğim. Böyle değişik güzel bir tapınak. İçeriye girmemde müsaade var mı? Vallahi girdim, kimse bir şey demiyor. Tütsüler falan yakmışlar. İçeride kokusu buram buram geliyor. Mumlar falan filan. Bu neymiş? Tahta. İşlemişler. Detayları çok güzel ama. Böyle de yol üzerinde bir tapınak. Onu da geçerken göstereyim dedim. Hadi gezmeye devam edelim.
Çok yandım. Gerçekten çok sıcak. Hararet bastı. Şurada bir yere oturayım. Şimdi şöyle bir yere attım kendimi. İçerisi gayet serin. Ayıp olmasın diye su, bir kahve falan alabilirim. İçeride Wi-Fi'yi kullanacağım. Akşama kadar oturacağım. Kahvemi içtim, suyumu içtim. Şimdi Wi-Fi'den yararlanarak telefondan YouTube'a yeni videomu yüklüyorum. Geçmişten bir video, tapınakta bir gece kaldım videosu. Bu videodan sonra izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Bu arada editlerimi hangi programla yaptığımı çok soruyorsunuz. Telefonum Apple iPhone. Onun iMovie uygulamasından yapıyorum editleri. Şimdi kahvemi içtim, suyumu içtim, hararetimi aldım ve videomun yüklenmesini bekliyorum. Daha sonra hop sizi beş gün sonrasına zamanda yolculuk yaptırdık. Böyle bir yere geldik. Denizin üzerine bir köy kurmuşlar burada. Şöyle görebilirsiniz. Etrafta kargalar, kuşlar uçuşuyor. Çok pis bir koku var. Yani e, insanlar burada nasıl yaşıyor bilmiyorum. Muhtemelen burunları falan alışmıştır zaten. E, burayı bir gezelim, görelim. Şöyle gidelim bakalım neler varmış. Yani denizin üzerinde yaşama hissi güzel. Onda sıkıntı yok ama şu koku ve pis görüntü e, insanı rahatsız edebilir diye düşünüyorum. Hay. Ay kuzum, tiplere bak. Aa, biri de orada. Aa, bir sürüler. Sizi buraya mı kapattılar? Hayvan barınağı mı diyeceğim. Hepsi aynı cins. Bence burada üretim ve satış yapıyorlar. Devam edelim. Burası da deniz üstü market. Bildiğiniz bakkal. Köyün bakkalı. Wow. Güzel esiyor burası. Bu taraf da aynı köy. Bu taraf da aynı köy. Denizin üzerinde bildiğiniz yaşam alanı yapmışlar. Burası ne? Tuvalet mi? Aa, tuvalete bakın. Aa, çeşmesi de var. Direkt hop denize atıyorsun. Ne var ne yoksa. Bakayım. Burası da aynı böyle tuvalet. Bildiğin buradan bırakıyorsun, aşağıya gidiyor direkt. Public, halk tuvaleti yapmışlar. Şöyle gidelim bakalım başka ne varmış. Aha, burası ibadethane. Tütsüler koymuşlar.
İçerisi de böyle ibadethane. Burası zannediyorum Çin Budist tapınağı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Malezya'nın yüzde altmışı Malay, yüzde yirmisi Çinli, yüzde yirmisi de Hindu. O yüzden Müslüman, Budist ve Hindu üç e, ırk, ayrıca da üç ana din bu topraklarda yaşıyor. Uçsuz bucaksız merdiven. Sadece merdiven. En son gördüğüm rakam sekiz yüz elli idi. sekiz yüz elli step çıkmışım. Bitmez bu yol. Bu yol biter mi anacığım? Şuna bak şuna. Birinci stepteyim. Bin bin. Oh. Bin ne ya? bin üç yüz. Ve ben çok yaklaştım hatta. Geldim. Burası da bambaşka bir tapınak. Tepeye kurmuşlar. Tapınak da diyemem. Burası böyle ibadethane. Ee, bayağı bir büyük. Yani şu an bir dağın üzerindeyiz ve o dağ komple e, böyle yerleşim alanıyla kaplı. Bayağı büyük bir e, yerleşim alanı ama komple tapınak, hani ibadet e, üzerine yapılı bir yer. Bayağı bir büyük. Sırası gelmişken size biraz Budizm'den bahsedeyim. Budizm kimine göre din, kimine göre felsefe, hayata bakış açısı. Budizmin amacı hayattaki acı, ızdırap ve tatminsizliklerin sebeplerini açıklar ve bunları gidermenin yollarını size gösterir. Yani öyle putlara tapmak falan değil. O gördüğünüz heykellerde put değil, geçmiş saygın Budaların sembolik heykelleri. Bu da uyanmış, idrak etmiş, bilinçlenmiş anlamına geliyor. Bu sebeple takipçileri, inananları onlara saygı amacıyla sembolik olarak önlerinde eğilir, tütsüler yakar ve sunarlar. Tarihi Buda olan Siddhartha Gautama, Budizmin kurucusu olarak kabul ediliyor. Buda aydınlanmaya ulaştıktan sonra verdiği vaazda şu dört yüce gerçekten bahsetmiş. İlk birinci gerçek olarak, evet acı vardır, acı hayatın varoluşun bir parçasıdır demiş. İkinci gerçek olarak acılarınızın kaynağı arzular ve isteklerdir demiş. Üçüncü gerçek, istek ve arzularınızı bırakırsanız acılarınız son bulabilir demiş. Ve bunlarla beraber ek olarak dördüncü gerçeği şöyle açıklamış. Acılarınızın sona ermesi için sekiz aşamalı yoldan da geçmelisiniz. Doğru düşünce, doğru söz, doğru kavrama, doğru eylem, namuslu kazanç, doğru çaba, uyanık olmak, doğru konsantrasyon.
Velhasıl kelam Siddhartha bir bakış, bir görüş elde etmiş ve bunu bizlere sunmuş. Huzur içeriden gelir, onu dışarıda arama. Bize düşüncelerimiz şekil verir. Ne düşünüyorsak o oluruz. Düşüncelerimizden doğarız, düşüncelerimizle dünyayı kurarız. Olan her şey zihnin sonucudur. Bizi kendimizden başka kimse kurtarmaz, kurtaramaz. Öfkeyi sevgiyle, kötülüğü iyilikle yen. Açgözlülüğü cömertlikle, yalanı gerçeklerle yen. Say something. Say something.
Something!
Something? No. <laughs> No.
Something! For all you people watching, she's an amazing YouTuber.
Yeah, come on.
Watch it, follow her, subscribe, do it, do it all.
<laughs> Yes, yes.
Do it all.
Yeah. <laughs> Effects?
Just put sound in the background.
Okay. <laughs>
Later, safe travels.
See you. Bye bye.
Okay, see you.
<laughs> Bye. Yeah. Böylece Penang'a da veda ediyorum. Buradan çıkıyorum. Kuala Lumpur'a doğru yola düşüyorum. Penang macerası da böyleydi. Böyle geldi, böyle geçti. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Zencinin de dediği gibi takip edin, yorum yapın, beğenin falan filan. Desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkürler. Bay bay.